Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abim ve Rodinya'dan Tunç'la birlikte Speed Builders oynuyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk Sarp.
<laughs> Bu sefer erken cevap verdi abi. Abi gene hızlı bir yapı şekline gireceğiz.
Tıklaya gidiyor.
Muhtemelen ilkten eleneceğiz ama olsun.
Aynen abi bak bu sefer ben birinci olacağım biliyor musun? İçime doğdu Sarp.
Ya bırak ya.
Ben sonuncu olacağım.
Harbiden içime doğdu ama. Hop.
Oo, kaplumbağa, kaplumbağa.
Ne?
Taklacı kaplumbağa.
Bir kaplumbağa. Abi.
Muhtemelen iğrenç yapacağım. Başladım iğrenç yapıma. İki kez zıplayınca daha tepeye çıkıyor abi, ben uzuz.
Tekneye gelecek. Abi.
Poh gibi yapıyorum.
Yakışır kardeşim.
Şöyle yapalım. Şöyle bir yapalım mı?
<laughs> Şöyle bir yapalım. Oo.
<laughs>
Aha, aha, aha. Sarp Atilla. What? What? Dur. Yapıyor muyum?
Abi ben kusursuz yapıyorum ha.
Bende bir terslik var. Arttı ya bende.
Benimki kuyruklu kaplumbağa oldu ya.
Lan time is up.
Abi puanlarınızı söyleyin çıktan.
Oğlum eğlenmeyin sakın.
Çıktan söyleyin puanlarınızı. 87.
Taklaya geleceğim. 40. Ah biri gitti.
Aa çok iyi. Sarp Atilla 87 yaptı. Bakın kızıyordunuz.
Gidiyor. Niye anonim oluyorsun? Ha ne bakıyorsun?
Ya ne bakıyor? Aa al işte ya.
Bir yapı çıktı yine ya.
Abi iğreniyorum bu yapıdan.
Ediyorum şundan ya.
Tık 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 tık.
İmkansız ya, ben bunu yapamam. Bitti, elendim.
Unuttum şu an.
İyi seyirler, hoşçakalın.
<laughs> Abi.
Şu an unuttum devamını. Sadece kökünü biliyorum.
Nasıldı lan? Hiç hatırlamıyorum ben de şu an.
Tunç bana bak, yanındayım abi. Tam adamından bakıyorsun.
Bakmışım.
<laughs>
<laughs>
Bak nasıldı ya abi? Böyle iş mi olur?
Abi ne biçim yapı yapıyorsunuz?
<laughs> Aynen. Abi ne biçim yapıyor abi, dur.
Oha abicim ya.
Bu nasıl bir süre sistemi?
Güzel.
What the damn hell? <laughs> Vallahi değil mi?
Oo, bir tane adam çok iyi yapmış be.
58. 58 benimki. Aha.
Aa.
Ah!
Takla King was eliminated.
Looking!
Senin yanındaki adam birinci olur Sarp.
Bence de.
Sarp hadi bakalım. Glass coming.
Bu ne? Ya Tunç bu ne abi ya?
Ya mindfuck çıktı abi bize bugün.
Bunu yapamam ki ben ya.
Yaparsın be Sarp.
Ya abi nereye yaparım, bırak ya.
Hadi be Sarp.
Unuttum şu an.
Tunç neresini yapıyorsun sen?
Hiç hatırlamıyorum, sallıyorum.
<laughs>
Böyle bir şeydi ama.
Hiç iyi o zaman ben de sallayayım. Belki tutar.
Nasıldı ya? Böyle mi? Ha.
Şöyle şöyle bir şeyler vardı sanki buralar böyle böyleydi. Selim abi seni yalnız bırakmıyorum.
Tepesi nasıldı hiç hatırlamıyorum.
Birazdan kunduma geleceğim. Tüm blokları koyma adına bir şey yapıyorum şu an.
Böyle miydi ya? Şöyle falan mıydı?
Abi çok fena patlamadı.
Benimkine bak Tunç. Ben yeni bir mimari yapı ortaya koydum. Your score 44%.
Your score.
Aa.
Sarp Atilla was eliminated.
Ben niye suya düştüm ya?
Abi şu an Tunç'u takip ediyoruz. Hadi Tunç yaparsın bunu. Bak.
Bu ne abi?
Taklaya geleceksin.
Bu cidden bunu yaparsın.
Oğlum Tunç mu? Tunç mu kaldı ya? Nasıl kalır oğlum Tunç ya?
Abi valla sağ tarafa bak, gri yazılı bir Sarp Atilla and Takla King var.
Şöyle miydi ya?
Aynen. Looking.
Ay öyle galiba. Aynen.
Hadi Tunç.
<laughs> Hadi Tunç, hadi Tunç.
<laughs> Tunç hadi. Hadi Tunç.
Güzel gidiyorsun abi. Perfect gelecek.
Tunç bir kere taklaya geldim desene. Bak bak.
Adam şu an fokus. Dikkatini bozma.
On focus.
Yok be abi.
Yaptın ha.
Bak onun yanında sarı yap. Onun yanında sarı yap.
Ya ama süreye bakar mısın?
Aynen. Yap abi. Bir blok geniş olacak.
Süreye bak.
Bir blok geniş olacak. Aynen.
Öyle mi?
Aynen aynen. Evet. Hadi Hadi Tunç. Lan Sarp bir kere.
Lan.
Nereye geldi?
Süpersin abi gene de. Helal olsun.
Abi yine de çok benzettin ama ha.
Daha kötü yapan var, elenmeyeceksin.
Nasıl daha kötü yapan var?
Şunu görmüyor musun?
Aa.
Fine'i.
Adam 3'e gidiyor. Hadi bakalım.
Yok be abi.
Haydi Tunç, haydi Tunç, haydi.
Bu sefer elenir bunlar.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Yok be yok yok Tunç.
Haydi Tunç.
Abi burada elenmezsin. Bak ben sana söyleyeceğim.
Bu ne ya?
Sarp kazanacak mı oğlum?
Abi, <laughs> abi seni görüyorum şu an.
Ne dersin?
Abi şu tipine bak.
Aynen ben de seni gör. Taklaya geleceksin. Takla ki.
<laughs> Abi bunun adı neydi? Goldfish mi?
Yok ya Guardian.
Hayır hayır.
Şey yok Guardian değil.
Bu balığın adı neydi ya?
Şöyle miydi ya?
Evet evet öyle öyle Tunç.
Öyle öyle, evet, süper Tunç.
Abi aynen.
Şimdi bir tane o üstüne şey koyacaksın.
Çit koyacaksın bir tane de blok.
Çit. Bir tane de kırmızı blok.
Nasıl koyayım abi? Yetişemiyorum ki.
Altına koy bir şey.
İki tane space yap.
Uçamıyor musun ya?
İki tane space yap üst üste.
Uçabiliyorsun. Uçabiliyor. Lan oğlum uçabiliyormuşuz.
Ya ben zaten uçuyorum. Uçmayı ben buldum ya oyunda.
Abi koyamıyorum ki ya tepeye.
Oha 3 saniye.
Koyamadım.
Lan
Tunç, Tunç, Tunç rastgele koysaydın.
Tunç.
Şu adam senden kötü yapıyordu.
Taklaya geldin Tunç.
Nasıl koydular bunlar yukarı ya?
Kunduma geldi Rodi.
Aklımdaydı aslında ya. Daha basitti bu.
Rodinya was eliminated.
Bu geldi.
Arkadaşlar ikinci oyunda görüşmek üzere.
Tüh, neyse.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci rounda başlıyoruz. Bakalım bu sefer inşallah daha fazla dayanırız değil mi?
Bilmiyorum abi ben. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum abi ama Rodi bu sefer iyi bir performans gösterdi bence.
Aynen kesinlikle. Rodi eli bile.
Yok abi, beklenti yüksek tutmayın bence.
<laughs> Adam direkt.
Aha bu ne?
Aa bu ne?
Bu ne abi? Yapamam ki ben bunu.
Oha. Oha. Oha bu ne lan? Beyler focus. On the focus.
Abi ne fokus ya.
Neydi bunu unuttum ben hemen.
Unuttum ben şu an.
Yok lan dur. La
Tamam tamam, çok iyi şu an. Dur bir dakika, ben neyi yanlış yaptım? Aa, ortaya koymam lazım. Ulan bir blok eksik. Sarp ne yaptın Sarp?
On the focus.
Bittim ben ya.
Ah.
Ya blok az yaptım. Ortaya sarıyı koyacaktım. Etrafını çitleyecektim ya. Sarp Atilla elendi.
Focus.
Çok üzgünüm.
Sarp Atilla.
Abi ya yanlış yaptım ya. Ulan be.
Sarp Atilla.
Ya illa.
Sarpot.
İlla.
<laughs> Abi ikiniz yan yanasınız.
Abi güzelmiş. Hadi.
İkinizi izliyorum şu an. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Hangisi önce gider?
Lan nereden başlıyordu ya? Nereden başladığımızın önemi var mı?
Vallahi bilmiyorum da Selim abi kundum bu el.
Yok lan niye kunduma?
Kunduma geleceksin abi. Şu an tüm izleyenler senin kunduma geleceğini biliyor.
Kunduma niye? Yok abi niye kunduma geleyim ya?
Böyle miydi ya? Şöyle mi koyuyorduk? Nasıl koyuyorduk abi?
Ya bizden biri kunduma gelecek de. Ve bu da Selim abim olacak. Çok heyecanlıyım dur. İzlemesi çok keyifli ha. Siz orada fokus, ben burada rahat.
Aynen.
Abi o seninki mıknatısa benzedi ha. Aha vallahi yapıyor ha. Takla King. Takla King.
Ah be.
Hoppa.
Tamam.
Olmadı abi.
Ben eğlenmeyeceğim.
Rodinya Rodinya veya şu köşedeki elenecek. Köşedeki elenir bence.
Yok ben 30 abi.
Köşedeki Rodinya'yı eleme. Tak. <laughs>
Beni niye eliyor lan bu?
Dedim sana sarıları yanlış koydun. Takla King.
İyi de oğlum adam sarı değil, bırak hiçbir şey yapmamış.
<laughs>
Ya git ya, oynama oğlum bir daha ben bu ya.
Arkadaşlar deli bir like. Selim abi kunduma geldi.
Uyuz oldum ya.
<laughs>
Ya bırak ya. Ya kutu yaptım. Arkadaşlara soracağım ya.
Abi nereye sarıyorsun?
Yanındaki adam daha kötü yapmıştı.
<laughs>
Kutu bile yoktu ya. Ya sus sen de gülme ya.
Aa, abi.
<laughs>
Selim Bey rage quit.
Ama bak harbiden haksız mıyım ya? Adamın kutusu bile yoktu ya.
Abi evet. O konuda haklısın da seninki de hediye kutusuna benzemedi de.
Fakını faktığımın fakı ya.
<laughs> Ama bak cidden adam elenmeliydi bence.
Tunç.
Bu neredeydi ya?
Tunç olsun bence.
Nasıl unuttum, hiçbir şey yok aklımda.
Bence elenmeyeceksin.
Böyle bir şey. <laughs>
Elenmedin elenmedin. Merak etme. Şey.
Ya şey, şu Master Builders'taki gibi uçabilsek daha iyiydi aslında.
Nikola gitti. Çift space yapınca bir uçuyor da işte değişik.
Bu ne ya şimdi?
Abi o ne, civciv mi o? View time over. Hadi Tunç yaparsın. Yaparsın.
Nasıldı ya?
He, oradan herhalde oradan yukarı sağındaki adama bak, arkandaki.
Unuttum şu an.
Gözlerini yaptı o tarafa.
Hı.
Aynen aynen, iyi gidiyorsun. Süper.
Burnu nereyeydi?
Süper. Burnu üstünde burnu. Ortada.
Şurada mıydı ya?
Yok tepede tepe yanda ha.
Yok.
Yanlarda aynen.
Tepede burnu ne abi?
O mavi ah, aynen.
Şöyle. <laughs> Burnu tepede.
Abi.
Aynen.
Allah, yukarı nasıl çıkacağım? Dur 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 dur.
Yukarı ha. Hadi turuncuyu da koy, süper, tamam.
Ah be.
Şey gitti bence. Sen gitmedin. Selim abi izliyor musun?
Abi izliyorum da benim lag oldu. Takıldı oyun bende. Niloko'da takıldı bak balık. Ha.
Heh. Ha bak o
Aa dur.
Tamam.
gidecek dedim Tunç. Var ya son anda koydun. O turuncuyu koymasaydın sen giderdin.
Judek de ben.
Abi ben sana söylemeye çalışacağım da Selim abi de
Abi.
Of bu ne be?
Bak tepede domuz var.
yardımcı olsun. Bak ilk ortadakini yap. 3.
Oğlum çok kötü lan. Ha ağaç yerleri var.
Aa tamam, nereye konulacağını biliyor. Tamam. Tamam, domuzu da koy üstüne abi.
Güzel güzel.
4 taneydi ama bu. Dur.
Tamam süper.
Evet.
Diğerlerini artık kafana göre solda
Aynen çok güzel. Bak köşedeki iki tane.
Şu mu 2 tane?
Yanındaki evet o iki tane. Onun yanındaki üç tane. Şey evet üç tane. O da ha oraya üç tane koy.
Lan oğlum.
Hadi çabuk.
normal zıplayarak da koyabilirsin.
Oraya da üç tane koy.
Yetişir üçüncüye kadar.
Hadi üç tane abi. Diğerleri üç tane. Bak şu köşedeki ha, o da üç tane.
Ah.
Tamam be.
Ulan bir yer boş kalmasa elenmezdin de herkes doldurduğu için Rodinya was eliminated.
Tüh be.
Kesin.
Tüh be. Olsun ya abi ve Tunç kalıyor. Yani en sona bizim ekip olarak.
Aynen.
Tebrikler Tunç. Arkadaşlar 3. roundda görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar 3. roundda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu sefer
Hoş bulduk Mete.
<laughs>
<laughs> artık bu sefer Rodi değil de ben veya Selim abi kalacağız inşallah. Bizim ekip olarak sona. Hani oyun sonu demiyorum bile.
Rodi değil de. Rodi kalsın ne olacak? Ne bakıyorsun?
Aa, iki kez Rodi kaldı, artık sıra bizde ya.
Ha?
Aha kaplumbağa kaplumbağa.
Hop. Kaplumbağa, kaplumbağa.
Ben bunu iyi yapıyorum ha.
Valla ben hiç yapamıyorum sağ ol.
Aynen. Tek yapabildiğim kaplumbağa
Aa Rodi yanımda.
Ha.
arkadaşlar. Mutlu olmalı mıyım bilmiyorum.
<laughs> Olmamalısın bence.
Bence de.
Nasıl ya? 3 tane miydi? Böyle miydi?
Şuraları boştu değil mi ya? Oh, keep by.
<laughs> Okey,
Oh.
Lan.
herkes şu an focus, on the focus abi.
On the focus cidden öyle.
Lan!
Ben neyi eksik yaptım gene?
Ah be.
Ulan yapabiliyorum dedim, yapamadım ha. Bir şeyi unuttum. Bir yerlerde eksik yaptım.
Ciddi misin?
Ha, altları doldurmamışım. Ulan 56 aldım.
Aa.
<laughs> Abi Taco King'e bak ya.
Lan. Ya abi olmaz ki ama ya.
Abi haksızlık mı olduğunu düşünüyorsun? Bir yorumlarını alalım.
Evet haksızlık tabii ya. Aa beni dünyanın altına atmış.
Nereye haksızlık abi?
Ah. Bu ne oğlum, beni dünyanın altına atmış.
Haksızlık diyor bir de.
Ya anasını satayım ya.
<laughs> Abi yalnız cidden dur.
Ya nasıldı abi?
Aa ben yapıyorum şu an. Aha vallahi yapıyorum.
Ulan yapamadık ya.
Ben yapıyorum hadi.
Böyle miydi ya? Ha. Ne renkti? İkincisi ne renkti?
Yeşil.
Ya. Nefret ediyorum şundan. Çünkü yapamıyorum.
Abi yapıyorum.
Üçüncü ne renkti?
Perfect! Perfect match!
Oha!
Sarı Sarp Atilla 35 saniyede perfect yaptı.
Ah be.
Bunu Rezal'ın bir daha zor görürsünüz. Gözünüzü seveyim.
Abi çok takla değil mi ama?
Rezal'ın Sarp Atilla 100 puan aldı.
Abi ben eğlendim ya.
Şuna bak. Rodinya was eliminated. Sevinsem mi ağlasam mı bilemedim.
Abi ikinciye yeşil dedin değilmiş ki maviymiş.
Abi üçüncüye ben sordun sandım ya. Benim o ara kafa tabii ben perfect yapacağım diye çok heyecanlıydım Rodi.
Ha. Üçüncüyü de sordum galiba. Neyse ya ben de yanlış anlamış olabilirim ya. Hadi Sarp
Ya
Sağlık olsun Rodi.
hadi.
çok fena patladık beyler ya.
Bana yardım edin.
Hadi canım. Bana ne lan? <laughs> Para bitti.
Dur bakayım. Böyleydi.
Ya ben Sarp'ı izlemek istiyorum. Niye atıyorsun beni ya?
Şöyleydi. Böyleydi.
Aynen abi. Hemen buraya da camları döşe. Tamam. Pastalar içeri abi.
Ha içeri mi?
İçeri içeri içeri. Ha oralar. Oralar tepeye sar.
Lan pasta. Ulan.
Lan.
Ulan karıştırdım ya. İnşallah eğlenmem. Eğlenecek miyim Rodi?
Evet.
Rodi yatıştıra yatıştıra söyle.
Bak.
17 aldım. Selim abi.
Hop taklaya geleceğiz. Abi benim oyun hata verdi. Bir dakika ya.
Neyse abi, zaten ben de elendim.
Elendin mi?
<laughs> Elendim abi.
Adam bizi bile dinlemiyormuş ya.
Aynen ya.
Ya yok lan yok. Hayır. Oyun hata verdi, ona bakmaya çalıştım ya.
Tamam zaten abi sen <clears throat> istediğin gibi bak ona, çünkü kunduma geldim ve her zaman gibi ilk üçten bizim ekip elendi. Arkadaşlar kendimizi geliştirmeye çalışacağız yani inşallah. Sanmıyorum ama izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Abi bir gün birinci olacağız.
Abi vallahi ben perfect'imi yaptım. Vezimi de istedim. Benim için daha bitti o iş. Deli bir like bekliyorum perfect'im için.
Bir gün birinci olacağız beyler.
İnşallah başka bir Speed Builders videosunda görüşmek üzere. Sağ üstteki karttan farklı bir Speed Builders'a ve bu iki taklitçinin, kundumcunun kanalına ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
This is cross promotion.
<laughs> Cross promotion.
Hoşçakalın. <laughs>